Evet. Fortnite'a uzun zaman sonra dönüyorum arkadaşlar. Birazcık girdim sizden habersiz. Ee, daha önce. Bakalım neler değişmiş, neler olmuş. Bu arada oyun arkadaşlarımı da tabii ki de çağırdım ama gelen olmadı. Yine ekildik Fortnite'a. Yani bir hava verilmiş gibi duruyor sanki ama tabii onlar o yüzden gelmedi. Tabii biz yine yalnızlığımızda kayboluyoruz burada. Ve o araba geri dönmüş. Arabalar geri dönmüş. Sevindim ben bu arabaları. Lambolar dönmüş. Hmm, evet abi. Yani o kadar insanı çağırıyorum ki şu lütfen bana gelin, yani Fortnite'a dönelim artık, yani bir davet, bir istek, gelen yok giden yok. Tabii yani zoruma gidiyor yani. Yalnızlar oynuyoruz tabii. Ee, buralar yenmiş mi? Abo yenmiş. Elo'yla tabii ki şu anda Fortnite'dayız ama Fortnite. Fitnat! Aşkım neredesin? Uy sen neredesin? Yavrum. Namussuz. Diyesim geliyor tabii ama. Neyse. Şu müziği kapatalım ki yemeyelim ban. Devam devam devam. Oo. Böyle basmayı özledim ya. Böyle basmayı özledim ya. Vallahi billahi var ya. Evet, kırdık sağa. Gidiyoruz sağdan. Yeni bir map'i açıyoruz şu anda. Yavaş yavaş. Aa, burada tren. Oo, tren eklenmiş. Trende keşke şeyler var mı? Mal var mı? Bu arada Benetti Matteo. Kanka e, seni tanımıyorum. Ya beni herkes ekliyor Fortnite'tan oynayalım mı diye ama kimse gelmiyor. Gelen de şu anda almıyorum. Düşük yakıt. E, şu sağ tarafa at beni aga. Ee, yakıt bitti hadi. Hmm. Neyse, yakıtımız bitti. Yakıt bitti, iş bitti. Teşekkürler. Esür. E. E diyorsun. E, E, A, tamam işte E, bas. Neyse basmıyor. Teşekkürler Scorpion. Dediğim gibi uzun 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 zaman sonra dönünce eğim de gitmiş, fark da gitmiş. İster istemez. Oo, oo, oo. Şunu alalım. Teşekkürler. Bu ne? Osikome, bu ne lan? Bu ne oğlum?
<coughs> Ulan çok güzel olmuş ya. Bu silah sıkası. Güzel sıkıyor, güzel güzel. Neyse, kısa mermi. Sen nesin abi? Bombaydı lan bu. Bomba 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 bomba. Ananı senin unuttuk lan. Ulan bombayı unuttuk be. Kalkan gitti. Ee, ne bok yiyecek. Teşekkürler. Tamam, canımız full ama. Ve konser alanındaymışız. Bu ara solgun sinemaymış. Pardon, konser diyorum ya. Yo yo ye. Fazla girmeyin. Buralarda şey yemeyelim. Ee, biliyorsunuz. Maalesef. Destekliyor mu desteklemiyor onu da bilmiyorum. O ayrı bir konu. Hoppa. Gel bakayım sen. Sen oy alayım abi. Hatta dur ya. Sen alayım, onu bırakayım. Onu benim hoşuma gitmedi. Ya güzeldi ama ne bileyim birazcık bir şeyler yapmamız gerekiyor gibi gibi sanki. Araba hala araba sahipli diye mi gitmiyor? Acaba yeni bir e, şey diye mi acaba? E, sahibini öldürdük. E, tamam sen niye, sana niye binemiyorum? Abi ada böyle bir saçmalık yok ya. Arabam var binemiyorum. Ha, binemiyorsan bu arabayı niye yapıyorsunuz kardeşim ya? Oo, hoppa. E, bu botu ne yapacağız? Botu kullanıyoruz. Yok. Abi bu ne? E, baba birazcık yani yapın bir şeyler ya. Şöyle bakıyorum. Aa, şu neymiş? E, canım benim hadi çık bir şey. Aa. Bir yiyelim baba. Oh. Tamam. Kalkanımız kırk oldu. Ama şöyle bir şey var. Şimdi biz hı, niye öyle şey yapamadık? Kır baba. Kır. Eh, olta olta. Fi boş. Boş sandığı sevmiyorum ya. Sandıkları yapıyorsunuz. Bu arada içine böyle bir pardon. Legend ne bileyim medium ne bileyim standart falan ayırın ya. Lütfen ya. Biz garibanları yormasanız bence. Çok güzel. Ee, biz neyi bıraktık? Ha, şunu bıraktık. Altın aldık. Neyse. Canımızı bırakmayalım da yine. Abi, abi. O ne? Oho, yukarıda güzel bir sevişme dönüyor. Evet. Nerede, neredesin sen? Pardon. Yapıştır. Hoppa. Teşekkürler. Bubble Dragons. Oh, goodbye.
Nerede o? Hadi bana bir yüz ver. Hadi bana bir yüzünü göster. Oho oho. Tamam tamam tamam. Sabret, senin için de mermim var. Teşekkürler. Evet tamam. Bu herhalde oyuncu. Of lan be lan be. Aa, ulan pislik ya. Sevmiyorum böyle oyunları. Anneni unutmuş. Of. Dur. İnsan biraz acır be. Ulan insan biraz acır acır. <laughs> Neyse. Şöyle. Evet başlamış. Birazcık. Abi onun, ben onunla vurayım dedim. Şekil şukul yapayım dedim. Onun adam bana geldi şekil şukul yaptı ya. Ben niye kill alamadım? Ben niye yine alamadım ya? Sen ya sarısı. Neredesin sen? Gel bakayım buraya. Gel buraya. Gel. Gel kaçma. Oo. Teşekkürler, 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 teşekkürler efendim, efendim, teşekkürler. Evet. Atlayırım. Ha böyle. Ha, metroya mı insek ya? Aynen. Metro biraz kal abi kalabalık. Yani, yani kalabalık. Yani neyse şöyle. Ya da olsun be. Kararsız, kararsız kalanın donu gitsin be. Cıplak kalsın. Abi şöyle C'ye basıp düşsek sonra tekrar alsak nasıl olur yani? Ben mi söyleyeyim bu yanlışları? Fortnite Boboji. C yapacaksın. Birazcık kapatacaksın. Tekrar C yapacaksın. Tekrar açacaksın. Yani açılıp kapanır olacak abi. Kuş hemen hazır olacak yani. Bunları düzeltelim arkadaşlar. Pardon.
Ben sevmiyorum ya. Ben niye sürekli aynı şeye giriyorum ki? Az önce de öf, çıkacaktım ben ya. Çok özür. F P S girdi herhalde. Ha, tamam, düzeldi. F P S drop girmeye devam ediyor sanırım. İnternetsel bir sıkıntım var. Tamam. İş almayacağım abi. Yok. Bir loot yapalım değil mi? Aynı şey ya. Aynı şeyi niye veriyorsun bana ya? Sen ben şurada az önce çok güzel bir jip gördüm abi. Aa pardon abi, buradaymış. Aa. Şu neymiş? Ha, bomba elektrik. Neymiş? Abi bunda niye nitro yok? Bu tank mı şimdi? Tank olarak mı dönüyor? Ya tank olarak da dönmüyor. Ne bu? Anam orada ne? Otobüs mü lan o? Aa, otobüs gelmiş herhalde. Herhalde otobüs ele geçiren. Loot'un anasını ağlatıyor herhalde. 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 Eski orijinal şeyine geri mi döndü acaba? Ben onu merak ediyorum ya. Tam eski şeyi vardı ya bu sezonlarda, hatırlarsınız abi. Mezarlığa kırdık mezarlığı. Vallahi. Dedem ters döndü vallahi mezarda. Ana avrat söyleyecek. Tamam indim abi. Bir dur, bir dur. Tamam sana da yetişeceğim, bir dur. Bekle ya, bekle hele. Çok güzel yiyoruz. Çok, çok. Anam sıktı. Tamam bekle, bana bir müsaade et. Çok fazla dırırt dırırt ettin. Ben bunu istemedim ya. Ben bunu istemedim ya. Ama neyse, pompalı da pompalıdır yani. Bunu attım. Şunu aldım. Alkolik. Aa, hızlandırmış. Güzel. Abi şey içme olayı da hızlandırılmış. Böyle yarımlık. Çok güzel. Önceden şişeyi aç. Eline aldın şişeyi. Şişeyin şeyini çevir. Ondan sonra üstüne al. Yani ağzına dik. Yani yani oluyor mu hiç? Hı? Terbiyesiz. Ama hızlandırmaları güzelmiş. Sen necisin ablacığım, abicim? Bak sataşmadım. Vallahi sataşmadım abi. Bir dakika. Seninle tanışmak istiyorum. Heh. Teşekkürler. Seni alabiliyor muyum? Abi. Ah be abi. Neyse. Canı sağ olsun. Bir, birazcık altınım olsaydı seni alacaktım da. Allah'ım ah, altın yok. Ha, buraya inmiş. Sen nasıl bir silahsın?
Ya pardon şu silah. Oy çok güzel bir pompalı ama. Düşük yani, bana gelmez. Şunu şöyle bir dakika şöyle aldık. Ebini böyle, ebini böyle, tamam. Aşağı gidiyorduk ya. Çatıda bir şey yok mu? Ee? Hele bir sabret ya. Hele bir sabret dedim ha. Şurada emmi seni alabiliyor muyum? Abi yok, alamıyorsun. Aşağıda biri daha vardı. Abi ah abicim ya. Ben niye bunlar niye vurmuyorsun ya? Gelen dayıyor, giden dayıyor abi. Of, lobiye dön abi ben. Gelen vuruyor, giden vuruyor soloda. Ne olur abi, rankımız daha düşük. Bize böyle biraz daha böyle şey yapman lazım. Aga böyle daha çıtır çerez. Kayırman lazım bize ya. Ayıp ama. Aldım. Eyvallah. Savaş biletimiz var mı? Savaş bileti. Olsun. Lan oğlum benim savaş biletim iptal olması lazım lan. İyi misiniz siz ya? Allah Allah. Aldım abi, tamam. Onu da aldım abi. Allah Allah. Tamam. İptal diye biliyorum. Aa, bu varmış. Önceden varmış. Önceden. Daha şey düşmedi değil mi? Tüh. Neyse abi. Neyse neyse neyse. Ve Nisan dokuz yüz elli tamam. Zamanını almışız. E, tamam. Şimdi şuradan zero build. Aynen sıfır inşa abi. Sıfır inşa ama ranklı. Evet. Allah Allah. Evet. Sanırım bu el sanki böyle içimde şey var böyle. Ne bileyim. Sanki win alacakmışım gibi. Bir oyun çıkacak.
<coughs> Ee, hastalanacağım sanırım. Aynen öyle. Atladım abi köşeye. Şöyle. Köşeden başlayalım. Win al. Win almak istiyorum. Almak istiyorum. Çok pardon. O neci lan? Doğruya gidiyor. Birazcık daha böyle köşeler, ıssızlar. Ben şöyle inebilir miyim acaba? Şu eve girsem, buradan çıksam, oradan oraya geçsem, oradan oraya girsem. Olabilir gibi gibi gibi. Şunu aldım. Tamam, bu ne? Çok iyi ya. Ben bunu ilk defa görüyorum lan. Şelale. Şelale, şelale. E, tamam. Çok güzel. Tamam. Sen şunu şöyle bir köşeye dur. Sen şöyle gel pompalı. Tamam, seni bayalım. Aa, takımlıymış. Aa, ben bunu aldım. Tamam, teşekkürler. Gidiyorum ben buradan. Ben buradan uzayacağım abi. Bunun takımı var. Solo girmişim. Haberim yok. Oho. Teşekkürler beyler. Kazanan ben. Kaybeden siz. Oo, bu ne? Oho my goodness. Şunu da aldım. Şunu bitirelim artık ya. Bu bitsin. Şunu aldık. Teşekkür. Evet. Şuradaki şunu da alalım. Manamız da olsun abi. Manamız, manamız, mono, mono. Oraya girdik değil mi? Doğru. Mana, mana. Giysim geldi. Ha. Şunu aldım abi. Bunu da aldım. Teşekkür. Yağdır Allah yağdır. Allah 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 Allah. Hücum. Ulan yokluktan böyle bir şey görüyorum ya. Bum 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 bum. Ee, sana ne yapacağız kıvrak? Bana bir güzel şöyle bir şey ver be.
Ona, o ne? Bu ne kanka ya? Hadi canım. Bak bunu da yeni görüyorum. Saklandığı, saklan diyor mesela. Hiç tanımadığımız yere atıyormuş lan. Bir hoşuma gitti ha. Böyle bir özelliklerim vardı, bana niye söylemedin köpek. Şuradaki pompalı bizim pompalı lam. Aynen öyle, onu da aldık. Teşekkürler. Ha, Class, Class Century. Geç abi. Keşke oraya iş, ilan diye koysaydınız da biraz iş yapsaydık. Tamam. Okey. Aç abi. Aç abi. Teşekkürler. E, lan herkese teşekkür ediyorum ha. E hadi devam ya. Nerede bunlar ya? Hiç adam yok, adam yok. E hadi. Sanırım adamlardan uzaklaşma zamanımız gelmiş. Yani adamlara gitme zamanımız geldi. Buradan atlayalım abi. Oo, hadi lan. Evet. Sol tarafı da açalım abi. O Island'leri bayağı bir buzul yerleri açalım ki. Evet. Ya bunun birazcık daha turboyu arttırsanız var ya çok güzel olacak ya. Burada adam var mı? Çok güzel yaptım ya. Şuraya ben oba şöyle park edelim abi. Burası oba engelsiz yer. Tamam, tertemiz. Bıktım ya. Tamam. Büyük bozula doğru gidiyoruz. Oyunun kenarlarında harbi ciddi ciddi kimse kalmadı mı ya? Asıl buraları alacağız ya. Buraları alacağız ki işimiz rahatlayacak abi. Yani buralar önemli. Nerede bu? Nerede bu? Evet. Gördüm. Oba! Herkes bana döndü lan. Ne oluyor? Abi bu ne? Dört kişi birden olmaz ama ya. Ayıp be. Ulan iki takımsınız. Bir iki. Yok abi yok.